Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Çince dersinde birlikteyiz. Bu derste şahıs zamirlerini göreceğiz Çince'de. Başlayalım arkadaşlar. Şahıs zamirleri Türkçe'de nedir? Bunu söyleyerek başlayalım. Sol tarafta e, Türkçesi yazıyor şahıs zamirlerinin. Ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde kullandığımız kelimeler şahıs zamirlerimizdir. Bu kelimelerle biz fiilleri çekimleme yapabileceğiz. Bu yüzden önemli kelimelerdir. E, bunların karşılıklarına bakalım. Şimdi ben şahsı Çince'de e, neymiş? Wo, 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 wo. Gördüğünüz gibi O harfinde ne var? Alçalıp yükselen bir tonlama var. O yüzden wo, wo gibi söyledim. İkinci şahıs zamirimiz sen. E, Çince'de nasıl söyleniyormuş? Ni, ni. Gördüğünüz gibi e, i harfinde ne var? Yine alçalıp yükselen bir tonlama var. O yüzden i'yi diye okuyorum orayı. Ni'yi, ni'yi gibi iki tane yumuşak V varmış gibi okuyorum oradaki i harfini. Üçüncü e, şahıs zamirimiz o şahıs zamiri. Bu da ta şeklinde yazılıyor ama A'da e, uzun okuma işaretimiz var. O yüzden ta gibi okuyoruz. Ta, ta, ta. Evet, biz şahsına bakalım. Şimdi biz şahsı e, aslında ben sen o şahıslarının çoğulları biz siz onlar şahısları oluyor. Bunu söyleyerek başlayalım biz şahsına. O yüzden ben şahsı neydi? Wo idi. Wo idi. E, bu yüzden bunun sonuna biz hep men şeklinde yazdığımız, mın şeklinde okuduğumuz e, eki ekleyeceğiz. Wo mın, wo mın şeklinde e, biz oluyor. Benden bize çevirdik. Wo mın, wo mın, wo, wo mın. Siz şahsında benzer şekilde ni'yi kelimesine mın ekliyorum. Ni'yi mın, ni'yi mın. Onlar şahsı da yine e, ta kelimesine mın ekliyorum. Ta mın, ta mın, ta, ta mın. Ben sen o biz siz onlar. Wo, wo, ni, ta, wo mın, ni mın, ta mın şeklinde oluyor. Evet, bu ders bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.